Muhiddin Ödemiş hocayla alakalı bir rüya hocam. Öğlen ezanı okunuyor hocam. Bir camiye giriyoruz. Muhittin Hoca orada imammış. Muhittin Hoca imammış. Ben de böyle cemaat ilerlerken garip bir şey ama sünnet kılınmıyor. Direkt farz için böyle cemaat saf saf olmaya başlıyor. Eski arkadaşlarımdan birini görüyorum. Ona soruyorum. O bana soruyor. Diyor ki hayırdır Hasan, niye geldiniz? Diyorum ki Muhittin Hoca'ya bir şey izah edeceğiz. Deyince böyle bir garip bakıyor o bana. Sonra hocam direkt farz için cemaat toplanıyor. Ama caminin halısı ortada yoğun şekilde biraz koyu renkli bir halı. Köşelerde duvara doğru 2-3 kişinin sığacağı kadar açık renkli böyle halı flex'ten efendim ek yapılmış. Bir desen verilmiş. Ortası koyu, yan taraf açık. Birer metre belki caminin yanlarında böyle açık renk, böyle açık kahverengi böyle tatlı bir renk var. İnsanlar farza doğru durar, saf oluştururlarken herkes o koyu renkli halıdan çıkmayarak saf oluşturuyor. Ben de diyorum ki sesli bir şekilde arkadaşlar burada daha duvara yer var. Bu halının üstüne basarak efendim buraları doldurmamız lazım. Niye böyle yapıyorsunuz diyerek ben ön safa ilerliyorum. Ön safın o yan tarafına geçiyorum. Bu sefer öyle olunca insanlar da gerçekten biz niye bu efendim sadece koyu renkte kalıyoruz ki? Daha duvara efendim 3 kişi daha sığar duvara kadar diye. Herkes hocam sağına soluna böyle üçer kişi üçer kişi safların sağına soluna dola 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 böyle arkadan saf sayısı azalarak camide güzel bir saf düzeni oluyor. Tam farzda duracağız. Muhittin Hoca farzı kıldıracak. Garip bir şey var. Önümüzde iki tane şahıs var. Bize doğru bakıyorlar. Ofis masası gibi masada oturuyorlar. Bilgisayarda çalışıyorlar. Ama bize uymuyorlar. Onlar da Muhittin Hoca'nın adamlarıymış. Namazdan önce bize niye uymuyorlar diye garipsiyorum ama namaz esnasındaki hatalardan anlayacağız ki adamlar bir şey biliyor. Ona uymuyorlar yani. Ona arkasında cemaat olmuyorlar. Neyse hocam farza duruyoruz. Muhittin Hoca işte tekbir alıyor. Sübhaneke içimizden okuyoruz. Sonra kıraata sesli olarak, cehri olarak başlıyor. Elhamdülillahi Rabb diyor. Hatasını anlıyor. Bir duruyor. Ben de Allah Allah niye böyle cehri yaptı? Neyse sehiv secdesi yapıp kurtarırız. Acaba diyorum fıkıhlarda bir yerde böyle bir fetva mı düşündü buldu gibi aklıma da geliyor. Neyse hocam neyse böyle devam edeceğiz. Sehivle kurtarırız secdeyle diyorum. Ama Muhittin Hoca ısrar ediyor. Belki bir 10 saniye o da duruyor. Düşünüyor namaz esnasında. Sonra hocam tekrar Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye devam ediyor. Aynı bu şekilde sesli. Allah Allah diyorum bu adam niye böyle kıraatı sesli yapıyor, cehri yapıyor diye kendi kendime rahatsız oluyorum. Sonra o esnada hocam böyle vücudumu sanki böyle pireler ısırmaya başlıyor. Ya diyorum hocam diyorum bu rabıta konularında yanlış şeyler yaparsanız Efendim yanlış yollara giderseniz cinlenme, büyülenme gibi tesirler oluşabilir diye kitaplardan naklediyordu ya. Acaba diyorum bu Muhittin Hoca da biraz bu görüşlerdeki birisi, onun arkasındayım diye ben de acaba efendim böyle bir üzerimde bir tesir mi oluşacak diye korkuyorum. Namazdan mı çıksam acaba diye düşünürken hocam kıraate devam ediyor. Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inu diye geçecekken kenestainih diye geçiyor. Ya diyorum bu nesta'inu fiili muzarisi, bunu da yanlış yaptı. Acaba daha neyle karşılaşacağız derken hocam İhdinas sıratal müstakim diyecekken böyle kıraatına, sesine daha bir güzellik katarak, belki sesiyle biraz daha olayı yumuşatarak İhdinas sıratal muzillin diye böyle işte bizi sapıtmışların yoluna ulaştır, kavuştur diyerek böyle bir kıraat yaptı. Benim başımdan aşağı böyle kaynar sular dökülürken efendim hemen namazdan bıraktım, namazdan ayrıldım. Caminin çıkış kapısına doğru koşarken uyandım.